Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün yine Antakya'ya gidiyoruz. Çünkü hafta sonu e, Balıkesir'e evimize döneceğiz inşallah. O yüzden annemleri de son kez görelim dedik. Annemleri, abimleri. Öyle gidiyoruz bakalım. Nerede künefe? Künefemizi basıyoruz. Altını yağladık. Künefeyi de yağladık. Şurada künefe peynirimiz var.
Al.
Künefenin yarısını altına bastık, iyice presledikten sonra peynirini koyacağız. Konteynerde rendeleri olmadığı için peyniri rendeleyemedik. Böyle elimizle parçalayarak koyuyor anneciğim.
Nerede yok?
Hı? Ben de.
Sende yok mu?
Şöyle erir içinde güzel olur. Neyse daha çok alırdı şey.
Neyi?
Daha çok şey alırdı diyorum.
Peynir mi?
Yani küçüğü ya. Ya ben bir işime karıştınız. Ben kiloya kilo koyucudum. Şimdi az oldu peynir. Yani bu adam da sanki keseydi.
Hayır, aslında ezsen şey olur anne. Ezeyim mi birazcık öyle? Şey şimdi bütün bütün ya ondan değil mi?
Erir içinde erir süner.
Hayır, her yere gelsin diye dedim.
Şimdi diğer kalan künefeyi üstüne seriyoruz.
O çıktı, sen girdin.
He, gördüm de ben bir şey eve almaya gitti sandım.
Bize bir şey demedi valla, bilmiyorum.
Dur bakayım, geliyorum. Gelmiş gittim ya.
Gelin gelin meyve var.
Çok yemişiz.
Neyi çok yediniz ya, erimediniz.
Biz biraz biz biraz yürüdük geldik.
Dişimiz çıktı.
Biz biraz yürüdük.
otuz tur attım. Bir gidiyorum bir geri geliyorum.
Haber var mı?
Hadi birkaç tane tur daha at.
Birkaç tane tur attım.
<laughs>
Sokaklar aynı. <laughs>
Sokaklar aynı.
Önceden hep yürür yürür gelirdi şeydeyken, apartmandayken inerdik.
Şey, Amazon yürüyüş demişti şeyden sonra, ameliyattan sonra.
Öyle mi? Doktor mu öyle istedi? Bir de burada yürüyecek sokak yok.
<laughs> Hı, altı anne sen biraz çok şey koymuşsun herhalde künefe değil mi?
Hmm. İkisini ayarlayamadım herhalde.
Niye oldu, öyle oldu kelebacı?
Bilmiyorum ki olacak.
Size isteyeceğimiz kısım bir olduk. <laughs> Babam diyordu.
Hı.
Hı?
En son yine elimizle düzeltiyoruz.
Düğüne gittiğimizde
Annesi mi kardeşim?
Bir tık daha künefemiz olsaydı bu peynir beyaz kalan kısımları da kapatsaydık daha iyi olurdu ama
düğüne gittiğimizde
Hmm.
yine de sorun değil alt kat olduğu için.
Bilmiyorum, kocası önce geri gitmiş herhalde Kıbrıs'a.
yalnız öyle Oluptu. Türkan'ın da orada olucudu, madde olamadı.
Bu arada konteynerin e, kapının önüne çıktık konteynerde. Hava güzel. Dışarısı esiyor, içeride bunu aldık. Böyle bazı komşular da kapının önünde oturuyor. Güzel oldu böyle.
Daha fazla çıkmıştır.
Şimdi annem çevirdi. Çevirdi yanını çekemedim. Öyle görünüyor.
Çünkü
Canım.
çırpılı sonra yine arttı bak.
Ve künefe böyle ortaya konur. Hep beraber yenir. Ettik.
Böyle damdan gel Allah.
Ay çok güzel.
Hadi sen de. Allah bunu ben, ben gördüm söyledim. Söyledim yani kendime. Neyse hadi ya ben de içmeyeceğim, vazgeçtim.
Serhat'la beraber içeriz.
Soğuma.
Abi hangi bardağı içerseniz.
Hmm.
Damat. <laughs>
Hmm.
Zaten ben